Evet. Dediklerine göre Derunce köyünün girişi buralardan bir yerdenmiş Sinan. İleride solda dediler. Oh oh, evlere bak. Evet. Yürüyoruz. Hah. Galiba tabela bu. Evet, Derunce. Girişi bulduk. Vay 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 vay. Evler terk edilmiş. Kimsecikler yok. Bir gidelim bakalım. Bu köy harabeye dönmüş. Of. Ne kadar eski evler böyle. Hay anasını. Galiba köyün girişi burası. Allah Allah. Nereye gidiyor ki yol? Aha. Bunlar kim böyle ya? Kapkara. Abicim neyse. Biz uzayalım hemen buradan. Allah.
Selamünaleyküm dayılar. Kolay gelsin.
Aleykümselam yeğenim, hoş geldin.
Dayı anlatsana ya, ne oldu bu köyde?
Ha bak, şu kayalıkların orada Balçık Deresi vardır.
Heh.
Eskiden ona Cin Deresi derlerdi. Hamile bir karı oraya gitti, öldüydü. At tepmiş. Dediklerine göre karı kayınlasıyla çekişmiş, gecenin bir vakti kalkmış oraya gitmiş. Atların kuyruğunu düğümleyen cinler var ya, aniden atın karnına girmiş.
Heh. Heh.
İşte öyle.
Peki o kadından sonra cinnet geçirenler olmuş yine o civarda, öyle mi?
Ne olduysa vallahi ondan sonra hep birbirlerini boğazladılar.
Yedi kişi varmış kayıp, öyle mi?
O yedi kişi var ya, yedi kişi.
Evet.
Onları cin çarpmış diyorlar.
Cin çarpmış.
Cin çarpmış. Bazıları da görmüş onu.
Anladım. Peki bu böyle bazı evlerde kırmızı bir şey çizilmiş M harfi gibi. O nedir dayı?
Ben bir şey bilmiyorum yavrum.
O Mecnun'un M'si, M'si.
Mecnun mu?
Mecnun.
Ha, ne demek Mecnun?
Mecnun demek cinlerin çarptığı adamlara Mecnun denir.
Ha.
Haberin yok mu senin?
Yoktu, öğrenmiş oldum. Sağ ol, sağ ol dayı. Hadi kolay gelsin size.
Ha bak yeğenim, ortalıkta fazla dolanma.
Efendim.
Cin deresinin oraya da varma, cin çarpar.
Tamam. Hadi bakalım, kolay gelsin size.
Hadi selametle yavrum, hadi selamet.
Sağ ol. Siz de selametle, sağ olun.